Mardinli Saatçi ile Madridli Zapparo, Mevlânâ İdris. Tuhaf olan ben değilim. Tuhaf olan sıradan biri olmak ve öylece kalmaktır. Kalk, kalbine bak. Kötülüklere seyirci kalma. Canlan biraz, iz bırak ve gezegeni salla. Ve Mardin Kalesi'ni gören 7 defa görür. İspanya'da yaşayan Bay Zapparo bu cümleyi okuyunca içinde birden ışıklar yandı. Bilgelikler kitabında okuduğu bu cümle doğruysa bir şeyler olabilirdi. Ertesi gün İstanbul bağlantılı Mardin uçağına binerken içinden o güne kadar hissetmediği bir takım garip duyguların geçmesine şaşırmadı. Olanlar hep olmuştu. Olacak olanların da olmaması için bir neden yok gibiydi. Havaalanından ayrılıp şehre girdiğinde epey şaşırdı. Aşağıda zümrüt gibi ferah, ufuksuz, büyük bir ova uzanıyor, şehirse bunun tam tersi bir iç içe yoğunlukla ayaklarının arasında dürülüp bükülüyordu. Üst üste binmiş, iç içe girmiş sokaklardaki yüzlerce yıllık küçücük dükkanların içindeki adamlar da yüzlerce yıldır oradaymış gibi sessizce çalışıyor, arada bir bakışlarını sokaktan geçen bir insana ya da kediye, hatta sineğe çeviriyor, sonra yine kendi zamanlarına dönüyorlardı. Kahveler, camiler, bakırcılar, peynirciler, fırınlar, hamallar, gümüşçüler, yorgancılar ve hiç bitmeyecekmiş gibi uç uça eklenmiş sokaklar, evler, dehlizler, kapılar, geçitler. Sonra Mardin Kalesi'ni gördü Zapparo. Çok yükseklerde, taşların üstünde bambaşka bir taş olarak duran bu yapıya bakarken küçük bir saatçi dükkanından bir ses onu çağırdı. Ses onu Arapça çağırmıştı. Hiç Arapça bilmezdi Zapparo. İspanya'dan son Arapları büyük bir acımasızlıkla uzaklaştıralı 500 yıldan fazla geçmişti. Bir dili unutmak için yeterli bir süre. Yine de sesi hiç yadırgamadı. Dükkana iyice yaklaştı ve saatçiye gülümsedi. Saatçi zaten gülümsüyordu. Ona bir şey ikram edeceğini söyledi ve yumuşak bir Arapça ile konuşmaya devam etti. Zapparo arada bir kaşlarını kaldırıp bir tür "Ya öyle mi?" mimiği ile cevap veriyor ama gözlerini şehrin tepesindeki geniş alana yayılmış kaleden hiç ayıramıyordu. Saatçi bir ara Timur'dan söz etti. Bu arada gümüş bir tepside çay ve ayran geldi. Zapparo ayranı tercih etti. Ayran bitince Zapparo İspanyolca teşekkür edip ayrıldı. Saatçi Arapça sakin sakin gülümsemeye devam ediyordu.
Bir süre ana caddede yürüyen Zapparo, postanenin karşısındaki çay bahçesine oturdu ve büyülenmiş gibi kaleye bakmaya devam etti. Sonra üst üste iç içe geçmiş sokaklardaki çöpleri toplamak için kullanılan eşekleri görünce, 100 yıldır aklındaymış gibi sağlam bir düşüncenin kendisini çepeçevre sardığını hissetti. Sonra hiç duraksamadan yerinden kalktı ve bir eşek kiralayıp kaleye tırmanmaya başladı. Eşekten indiğinde kalenin genişliği onu biraz afallattı. Kendisini frenleyemiyordu. Geniş adımlarla ve kafasında değişik, rüzgarlı düşüncelerle kalenin içinde dolaşmaya başladı. Arada bir duvarlara yaklaşarak şehre ve aşağıda uzanıp giden ovaya bakıyordu. Kalenin içini tamamen dolaştığına inandıktan sonra kendisini sakin sakin bekleyen eşeğe binerek tekrar aşağıya indi. Şehirde biraz daha dolaştıktan sonra kaleye hiç bakmamaya dikkat ederek havaalanına doğru yola çıktı. Yarım saat sonra uçak havalandığında Bay Zapparo içinde esaslı bir iş yapmanın verdiği rahatlıkla pencere kenarındaki yerini almış, çantasından çıkardığı bir bulmacayı çözmeye çalışıyordu. Fakat uçak pistten yükselirken sağ kanadını hafifçe eğince Bay Zapparo birden karşısında duran Mardin Kalesi ile göz göze geldi ve içinde hafif bir ekşime hissetti. Bir tedirginlik, kısa bir ters elektriklenme hissi. Uçağın tekerleri Madrid'in pistlerine sürtündüğünde daldığı uykudan uyanıp bir taksiyle evine ulaşan Zapparo salonda otururken yolculuğunun detaylarını düşünmeye başladı. Kahvesinin son yudumunu alırken kesinlikle kazançlı bir yolculuk yaptığından emindi. Günler akıyordu. Nereye acaba? Bir gün Bay Zapparo'nun kapısını postacı çaldı. Bir mektup, uzak bir yerden. Zarf açıldığında içinden bir kartpostal çıktı. Mardin Kalesi. Bay Zapparo'nun içi kamaştı. Kartpostalın arkasındaki Mardinli Arap saatçinin sesiyle yumuşak bir etki bırakan yazısını okuyup anlayacak kadar iyi hissetmiyordu kendisini. Büyük boy aynasına gidip baktı. Gömleğinin ilk düğmesini ilikledi. Bunu yapmasa sanki içine bir şeyler girecekti. Günler biraz daha aktı. Acaba nereye? Yaşlıydı Bay Zapparo. 70 yaşın ne kadar geçtiğini hiç bilmek istemiyordu. Ama bazen 10 basamaktan fazla herhangi bir merdivene çıkması gerektiğinde acaba bunu yapabilir miyim diye uzun uzun düşünmeye başlamıştı. Ciğerlerine, bacaklarına, beline ne olmuştu böyle? 10 yaşında yıldırım gibi çıktığı bazı sokaklardaki bazı merdivenler şimdi nasıl da aşılmaz, geçilmez hale gelmişti.
Gençliğinde 50 kiloluk bir pirinç çuvalını taşıdığını hatırlıyordu ama şimdi 3 ekmeğin yanına 2 kilo patates eklenince kendisini çok ağır bir yükle dağları aşmaya çalışan yorgun biri gibi hissediyordu. Başka şeyler de hissediyordu Bay Zapparo. Dünya biraz acımasız gibiydi sanki. Ne çok arkadaşı artık yaşamıyordu, gitmişlerdi. Zamana kimse direnemiyordu galiba. İç savaş günlerinde yaşadığı büyük gerilimler artık kimsenin umrunda değildi. Şimdi çocuklar, gençler ve orta yaşlılar bambaşka şeylere seviniyor ya da üzülüyorlardı. Kredi kartları, yeni arabalar, bazı bilgisayar programları, daha ilginç cep telefonları ve daha anlamadığı bir takım zımbırtılar. Zımpırtı, evet. Bay Zapparo anlamadığı her şey ve içinde girmek istemediği her türlü durum için zımbırtı kelimesini kullanıyordu ve etrafındaki zımbırtıların devamlı arttığını görebiliyordu. Ve bir gün kendisini boğazına kadar yükselen zımbırtıların içinde debelenirken düşünüyordu. O gün kendisine sütlü bir kahve yaptı Bay Zapparo. Bu az içtiği bir içecekti. İçince de hemen uykusu geldi. Yatağına gitti ve her zamanki gibi sağ elini başının arkasına atıp ayaklarını ve sol kolunu yorganın dışına çıkardıktan kısa bir süre sonra uykuya daldı. Belki biraz fazla daldı. Çünkü rüyasında Mardin'e kadar gitmiş ve kaleyi epey yakından ayrıntılı bir şekilde görmüştü. Canı sıkılmış bir halde uyandı. Mutfağa geçti. Buzdolabını açar açmaz eline gelen limonlu sodadan bir yudum aldı ve tekrar yatağa döndü. Daha 8 dakika geçmeden yeniden uyudu ve inanılmaz şekilde kendisini yeniden Mardin'de buldu. Bu defa Arap saatçinin dükkanındaydı. Saatçi yine yumuşak, sakin bir sesle gülümseyerek bir şeyler anlatıyordu. Bay Zapparo da kaleyi görmemek için gözlerini saatçiden hiç ayırmamaya çalışarak biraz sıkıntılı biçimde onu dinliyor ve içinden keşke birazcık Arapça çalışmış olsaydım diye düşünüyordu. Arap saatçi bu defa 2 ayran ısmarlamıştı. Buz gibi ayranları yudumlarken saatçi birden tezgahın altından bir kartpostal çıkarıp Bay Zapparo'nun burnuna dayadı ve "Size bunu göndermiştim, aldınız mı?" diye sordu. Bay Zapparo beyninin içine girecekmiş gibi duran Mardin Kalesi'ne baktı. Dehşet içindeydi. "Evet, aldım," dedi. Ama sesi kendisine bile yabancı gelmişti. Hem almışsa o kartpostal saatçide ne arıyordu? Üstelik rüyada. Rüya, ah evet. Yeniden uyanan Bay Zapparo direkt mutfağa gitti. Ama tuhaf bir gidişti bu. Geri geri gidiyordu. Buzdolabının önüne varınca döndü ve kapağı açıp eline ilk gelen şişeyi kafasına dikti. Elmalı sirke şişesi boşaldığında Bay Zapparo elinin tersiyle ağzını sildi ve hiç farkında olmadan eski bir halk şarkısını mırıldanmaya başladı.
Uyumalı mıydı, uyumamalı mıydı? O yatağa yattığında hemen çok uzaklara gitmesine engel olacak bir çare yoktu. Yatmalı mıydı? Kareli hoş yorganına ve pufuduk yastığına bakarsa evet, yattı. Ama arada bir kendini çimdikleyerek. Uykuya ve rüyaya dalmadan sabahı bulması gerekiyordu. Buldu. Ama uyumak isterken gezindiği kanallardan birindeki deprem haberinde Mardin Kalesi'ni görmesini kimse engelleyememişti. Bir defa daha görmüştü. Bir defa daha. Sabah Madrid sokaklarında gelişigüzel dolaşırken arkasından biri adını çağırdı. Bay Zapparo! Sesi pek çıkaramamıştı ama isim tanıdıktı. Bay Zapparo geriye bakınca çocukluk arkadaşı Bayan Nessa'yı gördü. Artık küçülüyordu Bayan Nessa. Küçülmeye başlayacak kadar yaşlanmıştı. Bir parktaki bankta oturup biraz eski günlerden, biraz da hayatın zorluklarından söz ettiler. Hayat, ah evet, hep zorlaşan bir şeydi sanki. Sonra iyi dileklerle ayrıldılar. Bay Zapparo içinde dayanılmaz bir sinema isteği duydu ve en sevdiği sinemaya yöneldi. Filmin afişine bile bakmadan bilet alıp salona geçti. Gong çaldı ve film başladı. Aman Allah'ım, bu Mezopotamya'da geçen bir filmdi ve Mardin'le açılıyordu. Bay Zapparo perdede kocaman Mardin Kalesi'ni görünce başının döndüğünü, içinde kelebeklerin uçuştuğunu hissetti. Biraz da terliyordu galiba. Kendisini hemen dışarı attı. Ama sanki ne değişecekti ki? Eve dönerken çoğu zaman önünde durup çeşitli kuşları seyretti, dükkana isteksiz bir bakış attı. Kuşlar aynı kuşlardı. Değişmiş olan Bay Zapparo idi. Ama galiba değişim epey ileri boyutlara ulaşmıştı. Ertesi gün Bay Zapparo uzun uzun çalan telefona cevap veremedi. Uykuya dalmıştı. Oldukça uzun bir uykuya. Artık bu dünyada uyanması mümkün olmayan bir uykuya. Öbür dünyanın sakinleri bizi anlayacaktır. Bilgelikler kitabında yazılan olmuş. Bay Zapparo Mardin Kalesi'ni 7 defa görene kadar yaşamıştı. O, görmemek, böylece bu dünyada kalışını uzatmak için bir yola girmişti. Ama girdiği bu yolda Mardin Kalesi 7 defa karşısında belirmişti. Sessizlik ülkesine tanıdık eller tarafından yolcu edilen Bay Zapparo'nun mezarından dönenler arasında Arap saatçi yoktu. O sırada o Mardin'deki taş evinde menengiç kahvesi içiyordu ve içinden düşünüyordu. Acaba Bay Zapparo yanında olsa menengiç kahvesini mi tercih ederdi yoksa buz gibi bir ayran mı? Bunu kestirmek imkansızdı. Telefon edip sorsa mıydı acaba? Ama Bay Zapparo Arapça bilmiyordu ki.
Bu menengiç kahvesinin yalnız içileceği açıktı, çok açık. Kahvesini alıp dama çıktı. Mardin Kalesi'nin ışıkları yanmış, her zamanki yerinde duruyordu. Gözlerini Mardin Kalesi'nin üzerinden yükselen yıldızlara kaydırdı. Yarının kendisine neler hazırladığını düşündü. Bunu bilemezdi. Peki kendisi yarına neler hazırlamıştı? Bunu biliyor muydu? Maalesef bunu da bilmiyordu. Peki önemli miydi bu? Değildi galiba. Hiç değildi. Küçükken pencereden bakınca gördüğüm ufuklara varabildim mi? Hiç sanmıyorum ve bakıyorum hala. Yoksa her şey pencereden mi ibaretti efendimiz? Neydi? Bilemiyorum, hiç bilemiyorum.